Nereden aldın, aradan mı?
He, arkada yolladım ben.
He. Oo, çamur da la. Çamurda da zor. Arkadaşlar. Yemin olsun var ya, el ayak tutmuyor. O kadar soğuk. Ali. Acı acı hava. Çok soğuk. Allah'tan ki arabanın koltuğu var da ya.
Evet, koltuk yaptım arkadaşlar.
Vallahi. Böyle el ayak tutmuyor dilimdense.
Bunları hızı
Ama soğuk hava.
hızları da götürürüm.
He?
Hızları da götüreyim, güzelce orada kıyarım.
Şey çok diyorsun öyle.
Elektriği var.
Elektrik doğru söylüyorsun aynen. Burada biraz elektrik şey olunca arkadaşlar. Bir de hem de ufak kıyılmış biraz daha zor olur. Arabada değil mi?
<coughs> Odunu tozunu.
Sen hasta olacaksın. Vallahi hasta olacaksın sen. Çünkü soğukta durmuyorsun Ali. Hastalanacaksın. Kolay gelsin usta. <laughs>
Usta ne örüyorsun?
Ne örüyorsun? Bir şeyler yapacak herhalde.
Evet, dekor yapacak.
He?
Dekor, dekor yapacak.
Rekor mu?
Ee,
He, he.
teneke delinmiş dedim arabada.
Bakalım bir nasıl bir şey rekor yapacak. Yapsın bak bir, bakak bir.
İki araba daha alır mı? Alır.
Fazla da dediğin gibi şey yapma.
Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz.
Merhaba canlar, merhaba.
Hatice Hanım'ın koyuna gidiyoruz arkadaşlar bugün. Hava da güzel.
Hava güneş var ama soğuk, acı acı öyle deme.
He. Ne oldu? Niye baktın?
Şuranın da kırmızı var, ona baktım.
Sivilce çıkmış.
He, orada kırmızı var.
Olur olur.
Ona baktım.
Çekirdek çitliyor ya bu sıra.
He, olabilir.
Ondan.
Vallahi arkadaşlar şöyle söyleyelim. Biraz canım rahat olmadı. Anam odunumuzu az dedi. Onun için Ali'ye de sağ olsun. Ali de beni kırmadı. Arabanın ardına hemen biraz odun. Aslında odunları yok değil. Kayanın ardında arkadaşlar gerçekten o kadar kavak, odun çok. Ama kesecek adam yok değil mi? Kesecek adam ol.
Yaşlılık, yaşlılık.
Arkadaşlar herkes yaşlı yaşlı yolundan geçecek. Onun için e, sizler de bilmiyorum yaşlılarınızı sahip çıkın. Bizler elimizden geldiği kadar e, karınca kararınca derler. Elimizden geldiğince bir şeyler yapmaya uğraşıyoruz.
Allah Allah. Bilmiyorum. Diyeyim yani.
E,
Buralarda diyorum kar varmış ecik ecik.
fazla bir şey de yok aslında. Kar sayılmaz.
Kar sayılmaz ama su böyle topla gibi donmuş. Demin gördün mü arıkta?
Donar.
Bayağı bir.
Şu anda bizim orada
Hı.
eksi bir değil de normal bir dereceye indiydi. Burada eksi bir buçuğa çıktı.
Bizim orada biraz daha mı sıcak diyor. Yani hani tavuğun deşelenişine bak hele.
O da yiyecek karıyı, ne yapsın?
Ya. <laughs> Yani. Bak. Odunu maşallah bura ağzına doluydu arkadaşlar. Şöyle söyleyeyim hali.
Yok yine getirmiş ya.
Yine şuncağızı şey yapmış. Şu dalları ne yeni şey yapmış arkadaşlar. Çünkü belli. Şuraya kalmıştı. Bura şuraya kadar doluydu arkadaşlar şöylece. Yanmadıkça babam doğru bir iki şeyi kalmış. Şunlar yaş.
Hoca ne örüyorsun?
Merhaba, hoş geldin.
Hoş bulduk. Ne diyor, ne yapsın?
Hoş geldin kızım.
Hoş bulduk baba, öpeyim. Abu elin buz gibi baba. Nereden git?
Bak.
Anan kapıda bekletmiş, almamış içeri.
Ya şunlara, şunlara Hamza getirmiş akşamdan şunları.
He ben yok değil değil. He. Şeyleri diyor şu odunları.
Ben atarım böyle, kömür ben atarım.
Diyorum. Kömür doğru yanmayınca diyorum baba bura doluydu diyorum. Pek çok odun yaktım la.
Sonra da çok yaktık. Çok kömür yanmayacak.
Val.
Oduna bindik.
Pek çok.
Hoca ben atarım, dur dur.
Hala atsın Ali.
Ben atarım ben.
La ben atarım, elimde eldiven var.
Gelenden yanana ne dayanır kızım?
Şura ağzına doluydu da kömür olmayınca diyor.
Bura doluydu su.
He orada dur.
Aha odun olarak şu kaldı.
He.
Şunlar talaş şey kestiğim. Soba bir yana ya.
Yo üşümedim.
Akşamdan şuraya dökmüş gitmiş.
He sağ olsun Allah.
Babam dedi ki Allah bir odun vermiş dedi. İleri önce getirmiş dedi.
Orada soğuk.
Aynı aynı.
Tren o da gelmiş dedi, ona yaktırmıştı.
Soğuk olur bak. Şimdi
Soba bekleyen.
Daha üç dört
Şu
Daha hiç böyle kış olmaz mı la?
üç dört gün
bu
Valla bum
vardı.
bu.
kaynıyordu. Baban da uyuduydu. Hemen şu güzel kokan deterjandan döktüm. Buraya girme buraya. Şurası çamur çamur ayakkabını.
Şeyle Ali burada e, hızarla dış güneşte mi şey yapacağım?
Bunlar, bunlar.
Yeşil güzel yanıyor ana. Şey sarıyı sarıyı biz de yakamadık.
Söyleme.
Sarı yanmıyor. Tütüyor da.
Gel yeni çok bu gel. Vallahi yeni çok bu.
Bizim orada kar yok. Bizim orada kar yok. Bu kadar.
Telefonu düşürecek.
Bizim orada kar yok.
Telefonu düşürecek.
Kar olup daha işte kar, bazı kar.
Kız işte akşam toz aladı akşam. Ecik toz alıyor geri buna şükür Hatice.
Bizim yok yok. Çatılar da baksana burada.
Kız börtletti bütün her tarafa bak.
Çatılar da var bizim orada.
Kızım o da olacak.
Irmak olduğuna yok.
Vallahi şudur böyle soğuk mu olur ya?
Baba eskiki soğuklar geldi baba. Eskideki soğuklar geri geldi buralara.
Güneyin geceki yağan kar
Herhalde şuralarda buzları sarktığını unuttun baba.
öğlenden sonra geri yağdı.
He?
Şuralarda kol gibi buzları sarktığını unuttun herhalde. Şuralarda.
Öğlenden sonra geri yağdı.
Yok la öyle buz tutmuyor burada.
Yok yok.
İleri atar, ileri at, ileri de dışarı, ileri salla.
Onu çırpak Ali.
Oduna bakıyor, oduna diyor.
Anam mı?
He.
<laughs>
Tanıyamadı ya.
Oduna bakıyor kim oradan diyeyim. Eldiven düştü, şu lazım olur alır.
Kim olduğunu o, diye, o şimdi aklında bizi getirememiştir. Bu gelen dedim diye kim Karaca kadar geldi.
Soğan günlerine kurban olayım Allah'a.
Yo yo iyi iyi yine ana buna şükür. Eskiki karlar şey.
İskilip'te yudumudu şunları.
He?
Şunları iskilipte yudumudu şunları.
Eldivenin var mı?
Var var.
Hastayım, bir yere neye giderken giyiyorum, giymiyorum onları.
İyi etmişsin he, aldıklarım olsun.
Benim burnum kanamış, ne kanadıysa yastığı yedir.
Tansiyonun en yükseldi ki.
Elektriğin var mı şuradan elektrik uzatsam?
He tan.
Hadi, Hatice.
He?
Öyle. Bu sefer bari bir çay içelim.
Elektrik uzat da diyorum şuradan doğraya vereyim makineyi.
Ben yeni yedim de.
Hey, hadi hadi.
<laughs> Vallahi yeni yedik Ali. Bir sefer baylı bir çay içi yemek yiyin
Aleyküm.
O zaman merdivenden yukarıda çıkma.
diyor da yemek. Ana duydu.
Dur şöyle gerileyim, öyle.
Ali.
He.
Merdivenden yukarıda çıkma, çay içmezse bu ne la?
Hani demledin mi çayı? Yok.
Soba sıcak soba yanıyor.
Anca lafını yapıyor lafını.
Beş dakikada demlerik sanki şey değil hadi.
Ya verir o çayı. Yo yo. Hala kafan ört soğuk hava.
Altına kazan koysa.
Dur hacı dur ben ayarlayacağım dur.
Baba. Biz bunları böyle ufak ufak ediyor ortadan yarıyor kömürün üstüne böyle ecik ecik koy.
Onlar, onlar ya o kolay yani.
He he. Az az.
Keserine keserine kıracağım hacı.
Keserle az az. Yanında şey yapmayın. Gerişi herhalde. Hani.
Değişiyor.
Kafan ört diyorum, çok soğuk. Ali'ye diyorum.
Ne bileyim bu kapıyı Ankara'dan mı getirdik acaba?
Ney baba?
Kapıyı ya.
He. Olabilir. Toz geliyor öte git. Talaşın tozu geliyor.
Baba sahibi motor alacağım diyor.
He?
Motor.
Adam ayaklarını çekiyor. Hayır, buz gibi.
Değil mi? Soğuk çok soğuk soğuk.
Vallahi buz gibi. Vallahi bu şey bizim oradan daha soğuk biraz.
Ne de olsa ayakta kar var ya.
He, ayaklarımı çekti. Lastik ayakkabı. Ali.
Kar diyor, kar, kardan çok farkı var ya.
Ali.
Hı?
Kafanı ört kafanı.
Üşümüyorum ya, ne üşümez.
Valla.
Bir adama sadiye sizin evde buz gibi. Bizim kapı açık gene ya. Oh, ellerim sızıladı. Ali. Ne yaptın? Bitirdin mi? Eline sağlık. Bir iki de şey atsın. İçine odun. Şunları kesmedin mi?
Ne?
O epey olmuş iyi.
Bitti bitti.
İyi onu.
Arkadaşlar elimizden geldiği kadar bayağı bir oldu baksana.
Eline koluna sağlık. Yalnız kocuğunu bir silkele, hep de armençi gibi olmuşsun. Batmış talaş.
Olsun. Hoşça kalın arkadaşlar.
Elin. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.